Ben de taşıdım da biraz kolum ağrıyor.
Hep yalan dolansın.
Hadi bahis açalım. Teyzeyi arayan bir ailesi var mıdır yok mudur?
Bence vardır ya. Yani inşallah vardır. Yoksa onu karakola götürüp bırakmak can sıkar.
Sen nasıl bir insansın ya? Hiç tanımadığın biri için bile üzülebiliyorsun. Gel.
Eh, buldu öpmeye yine bir bahane. Harika. Gördün mü Suzan Hanım'ı?
Gördüm.
Nasıldı peki?
Kötü. Umutsuz. Hiç çıkamayacakmış gibi.
Abi. Sevgi teyze yok.
Ne? Nasıl yok kızım? E senin ne işin var yengemlerde?
Ya belki yengemle konuşmaya gitmişti diye baktım ama orada da yok.
Eşyaları burada mı ki ya? Allah Allah. Nereye gitti bu kadın ya?
Ya ben resim çiziyordum. O da en son böyle dolanıyordu içeride. Sonra resimden bir kafamı kaldırdım, ortalıkta yok.
Nereye gider ki bu kadın?
Oğlum baksanıza çantayı burada bırakmış. Fazla uzaklaşmış olamaz ki.
Ya oğlum kadının kafası yerinde değil. Nereden hatırlayacak çantayı?
Ya güzel kardeşim. Bu kadar parayı sence unutup bir yere gider mi?
Ya oğlum bırak şimdi parayı marayı. Kadının başına bir şey gelmeden bulalım. Çantayla birlikte emniyete teslim edelim. Bitsin gitsin şu mevzu hadi.
Nereye gideceğiz?
Ne bileyim park, sokak bir yerlere bakarız. Harika sen de gel hadi.
Ben de geliyorum.
Ben parka bakayım. Oğulcan sen üst sokağa bak. Harika sen de aşağı sokağa bak tamam.
Tamam.
Abi ben de seninle gelebilir miyim?
Gel abim gel. Gel. Sevgi teyze!
Sevgi teyze neredesin?
Sevgi teyze!
Sevgi teyze! Sevgi teyze!
Nerede bu kadın ya? Parka gitmiş olabilir belki. Oraya bakalım oturuyordur orada.
Tamam bakalım.
Hadi. Sevgi teyze!
Sevgi teyze! Ablam ya yetmiş yaşlarında bir teyze gördün mü buralarda?
Görmedim oğlum vallahi öyle birini.
Hadi ya. İyi günler. Sevgi teyze! Dostum. yetmiş yaşlarında bir teyze gördün mü?
Yani yok vallahi görmedim.
Sen de mi görmedin? Çıldıracağım ya. Nerede bu kadın? Sevgi teyze!
Sevgi teyze!
Sevgi teyze!
Sevgi teyze!
Ya nereye kayboldu bu kadın ya? Ablacığım, orta boylarda böyle yaşlı bir teyze gördün mü buralarda?
Yok hayır görmedim.
Sağ ol, sağ ol.
Çok pardon. Orta boylarda yaşlıca bir kadın gördünüz mü burada? Kardeşim, orta boylarda yaşlıca böyle bir kadın dolaştı mı, gördün mü buralarda? Sağ ol, sağ ol.
Sevgi teyze.
Sevgi teyze!
Benim yüzümden kayboldu. Özür dilerim.
Hayır, olur mu öyle şey? Kurban oldum. Biz sadece başına bir şey gelmesin, bir de ona çantasını verelim diye arıyoruz. Tamam mı? Sakın sen üzme canını. Oy, kurban olurum sana. Bakmaya devam edin. Hadi.
Sevgi teyze.
Sevgi teyze!
Asiye teyzeyi gördün mü?
Bilmiyorum, ben çıkarken evdeydi.
Ya evet işte Emel'le yalnızlarken gitmiş işte. Bulamıyoruz.
Hadi ya. Evine dönmüştür belki.
Yok.
Ben de bulamadım.
İnşallah başına bir şey gelmemiştir ya.
Çantayı ne yapacağız peki?
Çantasını mı bırakmış?
En doğrusu karakola teslim etmek. Ya da teyze geri döner mi almaya ya? Ha?
Ee, Harika abla bulmuştur belki.
Doğru diyorsun, bir arayayım.
Harika ablam bulduysa kesin alışverişi falan çıkartmıştır abiciğim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.